You're so hypnotizing. Could you be the
Trollcü Domuz'dan herkese arkadaşlar. Ben Efe Bize gördüğünüz gibi Şal Games Hepsi oynuyoruz.
Başlatıyorum. Trollsen herkese merhaba.
Yanımda mağara adamı ve İsmet var.
Ya abi ya. Ya orospu.
Manyak. <laughs>
Efe beni koru abi. Efe beni koru abi. Ulan Efe adamlar var.
Oha!
Oha makro.
Oha oha oha! Hacker. Hacker.
Öldün mü?
I R R R.
You did?
Abi ya böyle hackerlar çıkıyor, bakın böyle bunun gibi bir tane hacker çıkıyor. Sonra benim bütün düzenimi bozuyor. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Ya Aydın yazıklar olsun ya. Ya illa Türksün ya. İyi ki Türksün ya. Bu ne ya? Karım ya.
Vatandaşlarımdan utanıyorum lan.
Ben utanıyorum lan sizden artık. Ben.
Benden mi utanıyorsun lan?
Hayır, ben utanıyorum bu hackerlardan. Bakın siz utanmıyorsunuz, ben utanıyorum. Ben.
Video mu koyacağım lan?
Utanıyorum. Bıktım. Ya ben bu videoyu koyarım. Allah Allah, bıktım ben harbiden ya. Siz şaka mısınız? Gidiyor iki açıyor, ondan sonra geliyor.
GG.
Ha. En azından bu GG yazmadı. Ya bazıları var GG yazıyor bir de ya. Ve şimdi size konuşacağım.
Efe be.
Videodan sonra zaten oyun biraz uzamasaydı konuşacaktım. Oyun uzamadı. Aziz abi varmış.
Ben bu bandikemi sikeyim. Anasının götünden kan çıkarayım.
<laughs>
Sik kafalı bandikem.
<laughs> Dur kanka.
O da söyleyin. O da söyleyin.
Kanka dur. Lan dur. Ben gerçekten bu hackerlardan bıktım. Yani
Ben de bandikemden bıktım. Sikmek istiyorum şu anasını. Avradını sülalesini.
<laughs> kanka dur. Evet.
Kanka çabuk 17.53. Avarsiya var.
Yani ben bıktım bu hackerlardan. İkinci ele geçiyoruz.
Efe çabuk Efe oğlum. Avarsiye var, sen coşarsın İmam Power.
İkinci elde de durdurmayacağım artık, umurumda değil.
İmam Power.
Ya bu ne ya abi ya? Gidiyor herife kaçıyor geliyor ya.
İmam Power.
Ha bir de Aydın ya, ben bıktım ya, ben. Ya ben bıktım.
Gözün aydın Efe. Daha yeni mi bıkıyorsun? Ben her gün bıkıyorum.
Hacker Games, yemin ediyorum Hacker Games.
Abi illa ki bak, illa ki bir oyunda
Bak HG ya, Hunger Games değil Hacker Games. Yeminle Hacker Games.
veya
Yeminle Hacker Games.
illa ki bir oyunda illa ki 3 tane hacker çıkmak zorunda 24 kişide.
Harbiden ya.
Gıcık oluyorum.
24 oğlum 20 başlıyorum.
Evet beyler geri geldik.
Ben başlıyorum. Ben başlıyorum video.
Ya bıktım abi hackerlardan.
Trolls'ten herkese arkadaşlar, ben Kamu Güzel, Hangi Games oynuyoruz, yanımda Efe ve Demir var. Hackerlardan bir bıktık ve ayrıca ben bu Bandicam'in anasını avradını sülalesini sikip annesinin götünden kan çıkardım.
<laughs>
Ha bok. Adam start reset diyor.
Bok. Kim? Lag olmasın mı?
Kanka arkana koş.
Taş kılıç aldım lan. Kim hacker kim varsa anasını sülalesine koyacağım.
Kanka senin öbür chest'ini ben senin chest'teki kalan her şeyi aldım ben. Kanka senin chest'teki kalan her şeyi aldım ben.
Berkayos. Berkayo. Oha! Oha!
Ya ananızı sikeyim be!
<laughs> Ya abi ya bak bir.
Demir!
Ne?
Ben de team olun lan.
Ne?
Siko orospuyu.
<laughs> Taş kılıcı attı. <laughs> Yeminle. Ve ellerini şöyle yapma. <laughs> Öldür öldür öldür. Öldür. <laughs> Bravo. Bravo. İşte bu. Sen hack açarsın biz de seni öldürürüz ulan.
Uaa!
GG hacker. Hacker.
Şimdi sövüyorum ben iş.
Hayır.
Direkt adam çıktı sinirden. Ama hacker da o da.
Bu Allah o kaşındı abi.
Neyse beyler, 5 dakikalık bir Hacker Games'ti.
<laughs>
Aslında da anlatabilirim. Yani bitmedi. <laughs> 5 dakikalık olmuş o yüzden. Yani ben bu hackerlara artık bitti. Yani benim hayatım bitti. Yani bıktım ben bu hackerlardan.
Benim Minecraft hayatım.
Hatta şöyle yapalım. Ve slash neydi?
Bana kodumun hackerları.
Report. Neydi o piçin ismi?
Berkay
Bear Kay Yos 6 kill lan. Kill Aura lan.
Auro yalnız. Kill Auro.
Lan Berkay Yos nerede? Berkay Öyle mi yapacağım? Ne yapayım?
Efe beni çekiyor mu? O adam geldi cici.
Neyse beyler işte kesemedin.
Oha oo Efe hack'i çek Efe.
Hop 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 beyler, banlayın şunu, banlayın bakın.
Oo,
Banlayın beyler, banlayın. Bakın iki tane hacker çıktı bir elde.
Oo,
Beyler.
Şerefsiz oğlu piç.
Beyler. Beyler bir elde iki tane hacker çıktı, şu herifi banlayın bakın. Banlamayı bilmiyorum ben. Siz banlarsınız artık.
Report.
Adamın adı Berkay 6 mıydı neydi?
Hayır, Berkay yok sadece. Ne bir tane daha hacker çıktı. İşte beyler ya, bu hackerlardan bıktım ben. Ya bıkmayan da yoktur zaten. Hani bıkmayan varsa gelsin bana söylesin. Ben hackerlardan bıkmadım desin.
Beyler ben report ettim.
Ben de.
Anlarım. Ama ben hackerlardan bıktım.
Ben report ettim.
Ben hackerlardan bıktım kardeşim.
Ben report ettim beyler. İnşallah banlanır o şerefsiz.
İnşallah harbiden inşallah bakın.
Annesinin götüne, annesinin götünden kan çıkardım. İbne yarraksız orospu.
Fire till you're soaking in your seat. It's not a fluke, it's been tried. I'm the truth. Since turn out the light.
Efe siz çıktınız mı?
Oy, bütün yarraksız hackerların anasının amından kan çıkarayım. Avradını sikeyim. Sülalesinin amına koyayım onun. Hackini sikeyim. Bir daha Minecraft oynayamaz inşallah. İnşallah annesi babası ölür. İnşallah kendisi de ölür. İnşallah cehenneme gider. Cehennemin dibine kadar yolu var. O orospunun. Siktimin Berkayos. O Berkayos da ben de Berkayos'u sikenim.
O şişeler var ya, o şişeler. Berkay olsun teker teker götüne girer.
Götüne girsin.
Beni öldüren adamın da o da makro bastı sıfırda falan. Şiş. Piç hacker.
Berkayos'un hackini sikeyim. Bütün hackerların da anasını sikeyim.
<laughs> Tamam mı? Bay bay.